Kadın, kocasına son bir kez bakmak ister. Ancak tabutun içindekinin aslında tahta bir manken olduğunu fark eder. Yanındaki asker ise bu manzarayı görünce yüzünü kapatıp ağlamaya başlar. Gerçek şudur ki, kadının kocası bir savaş pilotudur. Yeni bir motorun test uçuşu sırasında motor arıza yapar ve savaş uçağı güç kaybederek düşmeye başlar. Komuta merkezi derhal pilota paraşütle atlamasını emreder. Ancak o sırada uçak şehrin üzerindedir. Üstelik uçağın içinde bir füze bulunmaktadır. Eğer uçak şehre düşerse sivillere büyük zarar verecektir. Bu yüzden pilot tüm gücüyle uçağı kontrol etmeye çalışır ve insansız bir bölgeye yönlendirmeye karar verir. Yanındaki arkadaşına uçaktaki veri kartını alıp paraşütle atlamasını söyler. Kendisi ise uçağı insansız bölgeye sürmeye devam eder. Ancak tam bu sırada fırlatma sistemi arıza yapar. Artık paraşütle atlayarak kurtulması mümkün değildir. Bunun üzerine arkadaşına bir mesaj bırakır. Görev tamamlandı. Bir sonraki saniyede büyük bir patlama meydana gelir. Yerde devasa bir yangın başlar. Sonunda cenazede gerçek bedeni yerine sadece tahta bir manken kullanılabilir.